Herkese merhabalar, Kulinariya Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 çeşit porsiyonluk nefis cheesecake'ler tarifi paylaşacağım. Bütün ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla bu videomda porsiyonluk cheesecake'ler nasıl yapılır anlattım. Eğer sizler de tüm ayrıntılarına dikkat ederek yaparsanız görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem bir cheesecake elde edeceksinizdir. Emin olun pastanedekileri aratmayacaktır. Dilerseniz hemen cheesecake'lerimizin yapılışına geçelim. Bunun için petibör bisküvi kullandım. Yaklaşık olarak 200 gram petibör bisküvi kullandım. Ve bisküvilerimi robottan geçiriyorum. Robottan geçirmiş olduğum bisküvilerin içerisine tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Yalnız tereyağının hepsini aynı anda eklemedim. Yarısını önce ekledim ve elimle iyice bisküvileri yedirene kadar yoğuruyorum. Tereyağınız oda sıcaklığında olursa çok daha rahat bisküvilere karışacaktır. Ve elime bir miktar süt alıyorum ki iyice bisküvileri hamur haline getirmek istiyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar ekledim. Daha sonra yine ekleyeceğim. İçerisine kalan tereyağımı da ekledim. Yani tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı kullanıyoruz. Evet, yaklaşık olarak bir 2-3 yemek kaşığı kadar süt ekliyoruz. Buradaki süt eklememizdeki amaç iyice bisküvilerimizin hamur hale gelmesini istiyoruz. Cheesecake'imizin alt tabanını oluşturacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu kıvamda oldu. Bu kıvamı elde etmek için gerek duyarsanız daha süt ekleyebilirsiniz. Porsiyonluk cheesecake'lerimiz için göstermek istiyorum. Bu şekilde kalıplar kullandım. Eğer elinizde böyle demir yuvarlak kalıplarınız varsa görüntüsü çok daha güzel olacaktır. Ya da öyle kalıplarınız yoksa da böyle cupcake'lerden de, cupcake kalıplarından da kullanabilirsiniz. Porsiyonluk cheesecake'lerimizi yaparken mutfak terazisi kullanacağız. Gramla yapacağız bundan sonraki işlemleri. Buna lütfen dikkat edelim. Bu şekilde daha güzel cheesecake elde edeceksinizdir. Bisküvili harçtan 25 gram olacak şekilde alıyoruz ve hep onları kabımızın içerisine ekleyeceğiz. Yani her porsiyon için 25 gram bisküvili harçtan kullanacağız.
3 tane kabımı boş bıraktım. Onları da kakaolu yapmak istiyorum. Kalan bisküvili harcımın içerisine tepeleme 1 yemek kaşığı kakao ekledim ve içerisine bir miktar süt ekliyorum. Sütü siz kıvamına bakarak ekleyebilirsiniz. İyice yine önceki gibi hamur haline gelmesi gerekiyor. İhtiyaç oldukça daha süt ekleyebilirsiniz. Evet, kıvamı kakaolu harcımızın bu şekilde oldu. Onu da yine aynı şekilde yaklaşık olarak bir 25-26 gram olacak şekilde ayarlayıp kalıplara yerleştiriyorum. Her porsiyon için 25 gram bisküvili harçtan aldık. Bakın göstermek istiyorum. Bu şekilde parmağımla bastıraraktan kalıba iyice bisküvili harcın yerleşmesi için bastırıyorum iyice. Bu kalıplarla yapılan cheesecake'lerin görüntüsü çok güzel oluyor demir kalıplarla. Eğer bulabilirseniz bunlarla hepsini yapmanızı tavsiye ederim. Ama fiyat olarak tabii daha pahalı olduğu için sadece şey de kullanabilirsiniz. Cupcake kalıpları da kullanabilirsiniz. İyice elimle bastırarak bisküvili harca yerleştiriyorum. Aynı işlemi yine cupcake kalıplarında olan o bisküvili harca da yapıyorum. Onları da yine bastırarak iyice yerleştiriyorum. Bu şekilde hepsine aynı işlemi yapacağız. Şimdi peynirli harcını hazırlamaya geçiyoruz. Bunun için 500 gram krem peynir kullanacağız. Krem cheese. Ben bu şekilde bir marka kullanıyorum. Siz bulunduğunuz yerde istediğiniz krem peyniri kullanabilirsiniz. Sadece krem peyniriyle yapacağız. 500 gram krem peynirimi aynı anda eklemeyeceğim. 3 etapta ekleyeceğim. Birinci etapta bir miktar krem peynirimi kabıma alıyorum. İçerisine 1,5 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Nişasta buğday ya da mısır nişastası olacak. Ve 120 gram şeker kullanacağız. Şekerimizin de hepsini eklemiyoruz. Onu da yine 3 etapta ekliyoruz. Şekeri ve krem peyniri 3'e bölüp ekleyeceğiz. Onun dışında nişastayı tek seferde ekleyebiliriz. Daha sonra bunu önce bir karıştırıcıyla karıştırıp mikserle karıştırmaya devam edeceğiz.
İkinci etaba geçiyoruz. Kalan şekerimizin ikinci bölümünü de koyuyoruz. Yine aynı şekilde krem peynirimizi de koyuyoruz. Ve yine mikserle karıştırıyoruz. Son olarak kalan krem peynirimizi ve toz şekerimizi de ekleyip mikser ile çırpacağız. Çırptıktan sonra içerisine bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtayı ekledikten sonra da yine aynı şekilde mikser ile çırpıyoruz. Mikser ile çırptıktan sonra şöyle kaşıkla bir toparlayın. Kıvamını da göstermek istiyorum. Tekrar bir kez daha biraz daha böyle mikser ile çırpacağız. Tekrar bakın kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde kaşıktan düşmüyor. O kadar koyu oldu kıvamı. İçerisine şimdi 100 mililitre sıvı krema ekledim. Eklemiş olduğum sıvı kremayla iyice harcımı karıştırıyorum. İyice sıvı krema birbirine özleşene kadar karıştırmamız gerekiyor.
Evet, kıvamı bu şekilde oldu. Krema ekledikten sonra birazcık daha cıvık bir hale geldi. Şimdi bundan sonra artık 3'e böleceğiz ve tartarak bunu elde edeceğiz. Öncelikli olarak 210 gram krem peynirli harcımızdan tartımızı alıyorum. Birkaç gram oynayabilir. Bu çok sıkıntı değil. İçerisine fıstık ezmesi kullanacağım. Kullanmış olduğum fıstık ezmesinin içerisinde şeker yok. Saf fıstığın ezilmiş hali. Ondan bir 7-8 gram içerisine fıstık ezmesi ekleyeceğim. Ve iyice karıştırıyoruz. Bu tarz fıstık ezmelerini pasta malzemesi satan yerlerden bulabilirsiniz. Marketlerde biraz daha içerisinde şeker eklenmiş hali olabiliyor. Hazırlamış olduğumuz harcımızı hazırladığımız o kalıplarımıza koyuyoruz. Beyaz bisküvili olanına yerleştirdim. Kakaolu olanına yerleştirmedim. 1-2 kaşık peynirli harcımızı koyduktan sonra böyle kaşıkla üzerinden bastırmamız gerekiyor ki aralarında kesinlikle boşluk kalmasın. Bunu muhakkak yapın. Üstten hafif böyle vuruşlarla peynirli harcımıza bastırmamız gerekiyor. Yoksa pişerken aralarında boşluk kalacaktır. Evet, bu şekilde vurmamız gerekiyor kaşıkla. Aralarında boşluk kalmasını istemiyoruz. Bunu muhakkak yapın. Diğer kaplara da yerleştiriyorum. Böyle bir spatula yardımıyla tekrardan üstüne hafiften bastırıyorum ve üzerinden iyice sıyırıyorum. Düz bir tabaka haline almasını istiyoruz. Bu şekilde üzerinden geçtim ve böyle dümdüz pürüzsüz bir hale aldı. Kenarlarını da alıyorum. Diğer işlemi diğer kaptakilere de yapıyorum.
Şimdi ben burada kamera kapandığı için gösteremedim. 31 gram çikolata kullandım ve içerisine 25 gram da sıvı krema kullandım. Sıvı kremamı ısıttıktan sonra içerisine çikolatayı ekledim ve iyice eriyene kadar karıştırdım ve böyle bir çikolatalı ganaj elde ettim. Ve içerisine 165 gram krem peyniri tarttım. 165 gram krem peynirin içerisine hazırlamış olduğum çikolatalı ganajımı ekledim ve onu da iyice karıştırıyorum. Burada yine kullanmış olduğum peynirli harç 165 gram. Evet, karıştırdıktan sonra rengi de bu şekilde oldu. Onları da kakaolu hazırlamış olduğumuz bisküvilerin içerisine koyacağım. 3 tane fıstıklı cheesecake çıktı. Evet, bu şekilde üzerine hafiften spatula yardımıyla sıyırıp düzleştiriyorum. Kalan peynirli harcımın içerisine de yaklaşık olarak bir 3 tane Oreo bisküvi elimle parçalayıp içerisine ekledim. Bu da Oreo'lu cheesecake olacak. Parçalamış olduğum bisküvilerimi de iyice karıştırıyorum. Onları da yine aynı şekilde kakaolu hazırlamış olduğum kalıplara yerleştiriyorum. Evet, bir miktar harçtan koyduktan sonra kaşıkla lütfen bastıralım. Daha sonra kalanını ekleyelim. Önceden ısıtmış olduğum 160 derecelik fırına cheesecake'lerimizi gönderiyoruz ve 20 dakika pişiriyoruz. Cheesecake'lerimiz piştikten sonra kesinlikle fırının kapağını 4 dakika açmıyoruz. Kapalı bir şekilde kalıyor içinde. 4 dakikanın sonunda kapağı 45 derecelik açıyla açık bırakacağız bu şekilde. Bu şekilde de bir 4 dakika bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi cheesecake'lerimiz kabardı. Ve şimdi fırınımızın kapağını tamamen açıyoruz. Bir 4 dakikada bu şekilde bekliyoruz. Ve bunun sonunda artık fırından çıkartabiliriz.
Gördüğünüz gibi sadece 1-2 tane cheesecake'imizin üzerine hafif bir çatlama oldu. Diğerlerinde olmadı. Şimdi fırından çıkan cheesecake'lerimi buzluğa alıyorum. Derin dondurucunun içerisinde böyle 1 saat bekleteceğim. 1 saatin sonunda buzluktan çıkardım. Artık kalıptan çıkartıp süsleyip servis edebilirim. Bu şekilde demir kalıptan çıkarmak için şöyle kenarlarından elimle kalıbı ısıtaraktan açıyorum. Ve alttan bastırarak içinden cheesecake'i çıkarmaya çalışıyorum. Burada çok zorlamayın. Bir süre oda sıcaklığında beklerse daha çabuk çıkacaktır. Evet, bu şekilde kolayca çıktı. Evet, bakın porsiyonluk cheesecake'lerimiz hazır. Bu da fıstıklı cheesecake'imizdi. Bunu da aynı şekilde kenarlarından hafif biraz ısıtaraktan ve çok fazla bastırmadan alttan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi cheesecake'lerimiz çatlamadı üzerleri. Eğer püf noktalarıyla gramla yaparsanız ve pişirmesine de çok dikkat ederseniz kesinlikle siz de böyle çok görüntüsü ve tadıyla muhteşem cheesecake'ler hazırlayabilirsiniz. Porsiyonluk olması daha hoş duruyor görüntü olarak. Emin olun pastanedekileri aratmayacak. Evet, bakın özellikle söylemiştim ama sadece bir cheesecake'te böyle bir problem oldu. Aralarında hafif boşluk var Oreo'lu cheesecake'te. Buna dikkat edelim. Birazdan da daha ayrıntılı göstereceğim. Bu da evet kağıt kalıptaki cheesecake'lerimiz. Onları da çıkartmak çok kolay. Bu şekilde kenarlarından açarak çıkartabiliriz. Evet, çikolatalı cheesecake'imiz de hazır. Eğer fırınınız çok yavaş pişiriyorsa 160 derecede değil de bir 165 derecede de çıkartabilirsiniz. Fırın derecesi çok önemli. Buna çok dikkat edin. 160 derece ama fırınlarda ideal oluyor. Evet, cheesecake'lerimizi kalıptan çıkardık. Artık sunum için süslemeye geçelim. Göstermek istiyorum. Bakın özellikle peynirli harcı koyarken kaşıkla vura vura aralarına boşluk kalmayacak şekilde koyalım demiştim. Sadece bir cheesecake'im böyle oldu. Demek ki iyi bir şekilde vuramamışım ve aralarında boşluk kalmış. Bu da görüntüsünü güzel yapmadı. Buna lütfen dikkat edelim. Bakın diğer cheesecake görüntüsü daha düzgündü. Aralarında boşluk kalmamıştı. Üzerine fıstıklı cheesecake'imin üzerine toz fıstık koyuyorum. Çikolatalı cheesecake'in üzerine de rendelenmiş çikolata ekliyorum.
Ve bir tane Oreo'lu bisküvi bu şekilde üzerine süs olarak koyuyorum Oreo'lu cheesecake'in üzerine. Görüntüsü muhteşem oldu. Emin olun tadı da bir harikaydı. Diğerlerini de çilekle süsledim. Porsiyonluk olduğu için çok görüntü olarak çok şirin duruyor. Lezzet olarak da çok lezzetli. Dediğim gibi eğer siz de gramla, püf noktalarıyla bütün ayrıntılarına dikkat ederek videodaki gibi yaparsanız aynı şekilde siz de böyle cheesecake'ler elde edeceksinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.